Bir yandan da sağlık çalışanları seslerini duyurmaya uğraşıyorlar. Duyan var mı? Yok. Bakan bakmıyor demiştik. Şimdi diyoruz ki yine randevu alacaklar, istiyorlar. Yani verilmiyor. Gerçi resmi bir randevu talebi var mı zannetmiyorum. Fakat yine de seslerini duyurmaya çalışmışlar. Fakat duyulmamış. Bakan yine bakmamış.
Çocuğuma bakın bir yıl oldu, bir yılı geçti. Daha ben 2 metreden fazla yaklaşamadım. Geçenlerde 10 yaşında bir tane kızım var. Bacağıma dokunmaya çalışıyor. Türkiye'nin bütçesini bize bağlayın demiyoruz ki. Sadece daha iyi şartlarda yaşamak istiyoruz.
Çoğu arkadaşımız psikolojik sorunlar yaşıyor, tükenmişlik sendromları yaşıyor.
Bu sesi duyun çünkü her geçen gün vaka sayımız artıyor. Çözüm istiyoruz. Çünkü sağlık çalışanların artık dayanacak gücü kalmamıştır.
Sağlık çalışanları kar topu gibi büyüyen vakalarla boğuşurken maddi manevi sorunlardan da çıkış yolu arıyor. Türk Sağlık Sen'in anketine göre sağlık çalışanlarının %79'u iktidarın kendilerine değer vermediğini söylüyor. %92'si maaşlarının yetmediğinden şikayet ediyor.
TÜİK verilerine bakın. Bugün 4 kişilik bir ailenin yoksulluk sınırı 8600 lirada. Bir de Allah rızası için bir tane sözleşmeli personelin bordrosuna bakın. 3600 lirayı, 3700 lirayı göreceksiniz. Benim 3 tane devam eden kredim var. 3 tane, 4 taneden az kredisi olan memur yok.
Hem hastalıkla hem özlük haklarımızla ilgili sıkıntılarımız had safhada. Mücadele giderek hem bedenen zorlaşıyor hem mali olarak zorlaşıyor.
Covid bir düşürmüştük. Yine yoğun bakımlar doldu. Hastanelerdeki servisler yine Covid servisine dönüşmeye başladı. Ben Niğde'den geliyorum. Turuncu durumdaydık. Şu an gene kırmızıya geldik.
Koronavirüsle mücadelede yükleri çok ağır. Geçim mücadeleleri de. Bunun için bir kez daha Sağlık Bakanlığı önündeydi. 81 ilden gelen sağlık çalışanları 4044 sağlıkçının katıldığı araştırmanın sonuçlarını Sağlık Bakanı'na iletmek için.
Ek ödemeyi terk edip maaşa zam şeklinde tek ödeme yapın. 3600 ek göstergenin bir an önce hayata geçmesi için çaba sarf edin. Hayatını kaybeden tüm sağlık çalışanların şehit statüsünde olması için gerekeni yapın.
Bayağı vakalarda artış var. Hastaneler yoğun. Beklentiler de bizden fazla. Biz sağlıkçılar olarak da Sağlık Bakanlığımızdan beklentilerimiz çok.
Ek zam, 3600 ek gösterge, vergi dilimlerinde düzenleme, hatta her hastaneye kreş sağlıkçıların talepleri. Bir de Covid-19'un illiyet bağı aranmaksızın meslek hastalığı sayılması.